Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün saçlarımı tekrardan sarıya boyattım. Yeni saçımı göstereceğim. Bir dakika, gülmeyin. Evet, bu üçüncü boyatışım. Mizah Desen Var'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan mizahlara bakacağız. Evet, şimdi iki tane damla şişesi var. Hadi anlamanızı bekliyorum. Damlaya damlaya göl olur. Komik değil. Şimdi ben avokado yer misiniz diye bir soru atmıştım zamanında. Gelen DM yok tavan. Aynen, ben de duvarım. Pardon hocam, dalmışım. Yeter artık ya. Biz bunu görmek zorunda mıyız? 500 defa gördük bunu ya. Nereye gidiyorsun? Geç oldu, eve gidiyorum. Evet arkadaşlar, size bir taktikten bahsedeyim. Kız arkadaşınızla, flörtünüzle, sevgilinizle veya her neyse evin önünden geçerken onu eve doğru itip hadi seni eve atayım deyin. Tabii böyle bir şey yaparsanız muhtemelen kız bir daha size görüşmeyecek. AFAD telefonlara hayati uyarı bildirimi uyarısı gönderdi. Evet, dün telefonuna bu uyarı gelmeyen varsa şanslı. Bu uyarıyı alan herkes altına sıçtı. Bir tanesi de yazmış. Kuzey Irak tarafında nöbet tutuyordum. Bomba geliyor sandım ama. Teker teker gelin. Siktir, bu nasıl bir şey ya? Aklım hayalim durdu. Bu atasözünü yanlış biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen açıklıyorum. Gelin at arabasına binmiş ya nasip demiş. Hanım pişi yapmış, arada çok küçükler vardı. Bunlar pişisel gelişimini tamamlayamamış diye patlattım espriyi. Neşe dolu bir sabah. Hayret pişi. Pişi demiş mi eşi? Allah kahretsin, bu daha kötüydü ya. A102 oha, isme bile zam yapmışlar. <laughs> Kalorisi değil, tercihleriniz önemli. 4 yumurta 320 kalori arkadaşlar. Bir büyük frappuccino da 320 kalori. Bir tane kız da demiş ki öğlen arkadaşlarla buluşup herkes kahve içerken 4 yumurta çıkarıp yemek. Ya biz hayatımız boyunca yumurta yemek zorunda mıyız be? Sana ne be? Mevduat hesabı. Mevduat hesabı olması lazım yani okurken. Aynen, maaşını miyavlamaya gelmiş. Baba mal gelmiş herhalde, versen anahtarı, bizim transportörü çekeyim oradan. <laughs> Tam o bacak kombin değil mi amına? Dükkanda Veysel'le bulmaca keyfi. Bale yapan erkek 5 harfli ibine. Ya nereden ne çıkarıyorlar ya, ben ona şaşırıyorum yani. Çok iyi çıkartıyorlar, helal olsun, güzel yakalıyorsunuz.
Mizah desen var.
Ya illa biz de mi mizah yapalım kardeşim ya? Bu su benim değil, Alp'in. Allah kahretsin. Peki dümdüz otobüsteyken Taha Duymaz'la karşılaşmamız. Taha Duymaz. Kulaklık takmış, tabi duymaz mal. Arkadaşlar bana müsaade. Diş hekimi Ahmet Kaya 3. kat. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Diş çekiyor biliyoruz. Kahretsin, güzel yakaladı. Adam kaldırımın türevini alıp park etmiş buraya amına. Peaky Blinders. <laughs> Ya abi komik de değil ki ama. Bir adet baklavayı 30 dakika squat yaparak eritirsiniz. Bir dilim pastayı 43 dakika, 4 adet bisküvi 24 dakika, 6 kare çikolatayı 28 dakikada eritirsiniz falan fistan. Bir tanesi de çıkıp demiş ki hayır ben parayla alıyorum. Haydi squat vakti, haydi. Çığ altında kaldım. Çığ. Facebook'unuza geri dönün. Facebook mizahı yapmayın. Kanka sen hangi YouTuber'ı izliyordun ya? Görkem Karaaslan'ı. O Facebook esprileri yapıyor. Yeter be, onu izleyip duruyorsunuz. Ne abarttınız ya? Böyle Facebook mizahı, 2009 mizahı yapıyor ya. Görkem Gülen maldır amına. Ben şunu bir engelleyeyim ya. Bir kadının hamburgerinden insan parmağı çıktı. Hassiktir. Parmak ısırdan lezzet.
Kapalı fonksiyon, örten fonksiyon. Abla bu kadar problem takma kafana. <laughs> Ayak atmayın kardeşim şu siteye. Ya artık ayak ve ayağın hiçbir türevini atmayın artık. Kusacağız burada. Dünyanın en zengin insanı Elon Musk. Artistlik Tesla ama. Evet Hilal, tebrik ediyorum seni böyle bir meme yaptığın için. Gerçekten muazzam. Usta bana gider yaptı. Hakkını vermiş mi bari? <laughs> Vücudum çok mu kıllı sizce? Battaniye kaldır da bakalım. Kral bununla güzel palto yapılır. Bizim vatan karışık. Evet, haftalardır bu espriyi düşünüyormuş bu arkadaş. Bana bilgi geldi. <laughs> Ulan ne lezzetli yoğurt. Ulan ne lezzetli yoğurttu be. Çok komikti, bir daha olması yeter artık ya. Bu Ayaz'ı bütün mimlerde kullandınız ama. Bu havuza her geldiğimde kapalı ya, bir yüzemedik. Hayırlı işler, yarım kilo kıyma alacağım. Ya kıyamam ki hiç. Yeter lan, yeter lan. Arkadaşlar pardon, biraz sinir krizi geçirdim. İyi akşamlar asker Selami. İyi akşamlar hanımefendi de benle alaka. Selami. Bugün gote geldim. Oğlum göte bala kurtulmuş. Dursun zaman. Efendim hocam, dursun zaman. E şimdi dursun diyorsun da. Starbucks baristaların az buzdan anladıkları. Evet, az buzlu demiş. Bayağı buz doldurmuşlar. Buna gelen bir yanıt az buzda değilmiş. Mükemmel. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki videoları tıklayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olursanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Mizah desen var.